Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ekran kilidini unuttuğunuz Samsung telefonları nasıl açarsınız, nasıl tekrar kullanılabilir hale getirirsiniz ondan bahsedeceğim. iMobil markasının DroidKit isimli uygulamasından bahsedeceğim bu videoda. Bu uygulama sayesinde telefonunuzda yaşayabileceğiniz sorunları çok rahat bir şekilde halledebiliyorsunuz. Bu sorunlardan biri de hepimizin başına bir şekilde gelmiştir. Telefonumuzun ekran kilidini unutuyoruz. Ekran kilidi derken işte yüz kilidi olabilir bu, şifre olabilir, pin olabilir ya da desen kilidi olabilir. Bunları unutabiliyoruz. İşte bunu nasıl kaldıracağız? İşte bunu kaldırma yönteminden bahsedeceğim. Tüm Android cihazlarda çalışabiliyor ama ben elimde bir Samsung telefon var. Bu Samsung telefonda sizlere anlatacağım. Dediğim gibi ama diğer Android cihazlarda da çalışıyor. DroidKit uygulaması da ücretli bir uygulama arkadaşlar. Bu tarz uygulamaları tanıtırken ya işte abi ücretliymiş falan diyorsunuz. Tabii ki de bu tarz uygulamalar ücretli olur. Çünkü içerisinde birçok modül barındırıyor. Ve bunlar böyle e, boş, gereksiz modüller de değil açıkçası. Vereceğiniz paranın da karşılığını alabilirsiniz bunda. Şimdi detaylar için bilgisayar başına geçelim ve oradan devam edelim. Evet, bilgisayarımızın başına geldik. Şu anda ekran kaydımı başlatıyorum. Bu arada ekran kaydı için de FocusSee isimli bir uygulama kullanıyorum. Bu uygulama güzel, basit bir uygulama, basit bir arayüzü var. E, uygulamanın en güzel avantajı videolar üzerinde ince böyle ufak tefek ayarlar yapabilmenizi de sağlıyor. Şimdi web sitesine bakalım. Web sitemiz, evet web sitemiz gördüğünüz gibi iMobile'in DroidKit isimli uygulamasını gösteriyor burada arkadaşlar. Telefonumuzla alakalı bizlere birçok çözüm sunuyor. Burada gördüğünüz gibi her türlü kilidi açıyor. F R P kilidini atlayabiliyoruz. Cihazımızdaki verileri yedekleyebiliyoruz. Cihazımızın verilerini, silinen verilerini geri getirmemizi sağlıyor vesaire. Her şeyi yapabiliyoruz. Yani çok amaçlı bir uygulama. Uygulamaya baktığımızda Türkçe arayüzü de bu arada mevcut, uygulamanı da birazdan göstereceğim. Burada ekran kilidi açıcı, F R P atlama vesaire her şeyi görüyorsunuz. Aşağı doğru indiğimde de uygulamayla alakalı bizlere çeşitli bilgiler sunuyor. Şimdi uygulamamız böyle. Ben uygulamadan ayrılıyorum ve direkt kendi uygulamamıza geçiyorum. Evet, uygulamamız bu. DroidKit uygulaması arkadaşlar. Şöyle çalıştıralım. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi DroidKit ekranıma geldi. Burada ekran kilidi açıcı var. Burada F R P kilidi atlama var. Burada veri kurtarma var. Şurada veri çıkarıcı var. Buradan veri yöneticisi, buradan sistem düzeltme, yani cihazımızla alakalı bazı sorunlar yaşıyorsak siyah ekran vesaire. Sistemi geri yükleme var, sistem temizliği var. Çok amaçlı bir uygulama. Şimdi biz burada ekran kilidi açıcıyı kullanacağız. Gördüğünüz gibi benim telefonum Samsung. Şuradan hemen göstereyim sizlere de. Samsung bir telefonum var ve kilidini açmaya çalışınca böyle bir şey ortaya çıkıyor. Kilidimi unuttum arkadaşlar. Evet, yok, çalışmıyor. Öncelikle ekrandan buradaki ekran kilidi açıcı bölümüne geliyorum. Ekran kilidi açıcı bölümüne geldim. Burada bu işlem cihazınızdaki verileri siler. Yani cihazınızda her şey silinecek arkadaşlar. Ve e, bu özellik aynı anda sadece bir cihazı e, çalıştırıyor, destekliyor. Şöyle başla dediğimde cihaza bağla diyor. Devamında daha sonra işte ana ekrana falan, yani kısacası cihazı recovery moduna almamızı istiyor. Önce ben şuradan bir arkadaşlar telefonu kapatayım.
Telefonu kapalıyken bunu yapmamız lazım. Ha, telefonu kapatamıyormuşuz. Geri geldim. Buradan bir daha geri geldim. Başla diyorum. Cihazı bağla. Cihazı bir daha bağlamış oldum. Evet, burada cihaz bağlandığı seçtim. Cihaz yapılandırma dosyası hazırlanıyor diyor. Evet, şimdi yapılandırma kaldır. Kapatabiliyor muyum? Hayır, kapatamıyorum. Kapatamıyorum dedim. Şimdi burada ekran kilidini kaldırmak için, cihazı kapatmak için çeşitli e, yöntemler var. Ana ekran düğmesi olan cihazlar, Bixby düğmeli cihazlar ve ekran düğmesi olmayan cihazlar. Bizim ana ekran düğmesi olmayan cihazımız, gördüğünüz gibi ana ekran düğmesi yok. Bunun için öncelikle cihazımızı kapatmamız lazım. Kapatamıyoruz varsayıyoruz. Şöyle ses kısma butonuna birlikte bastım ve kapat diyorum. Yine şifre geldi. Kapatamadığım için bir daha basıyorum. Uzun basarsam cihaz gelecektir arkadaşlar. Kapanacaktır yani. Evet. Cihazım kapandı. Şimdi üstteki ses açma butonuna ve power butonuna bir daha basıyorum. Evet, cihazı recovery moduna aldık arkadaşlar. Cihazı recovery modundan şöyle geliyoruz. Burada Wipe Data Factory Reset diyoruz. Fabrika ayarlarını sıfırla diyoruz ve cihazımız şu anda sıfırlandı. Sıfırlandıktan sonra zaten ekranda gördüğünüz gibi bizlere ne yapacağımızı da söylüyor. Sıfırlandıktan sonra da yeniden başlatıyoruz. Bu şekilde şu anda cihazımız artık hazır konuma gelmiştir. Yani bunu tabii ki uygulama olmadan siz de yapabiliyorsunuz ama uygulama her cihaz için nasıl yapılacağını bizlere gösteriyor. Bu uygulamanın sadece bir özelliği. Diğer özelliklerinde cihaz kendiliğinden çalışıyor, arka planda her şeyi yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi artık cihazımız hazır konuma geldi arkadaşlar. Cihazımız sıfırlandı ve açıldı. Buradan artık devam edebiliriz. Buraya da geldi zaten. Buradan artık cihazımıza devam edebiliriz. Her şeyi kabul et diyorum ve devam ediyorum. Evet, telefonumuz şu anda hazırlanıyor. Devamında bizden Google bilgilerini istiyor. Bu bilgileri girerek cihazımızı hazır hale getirebiliriz. Evet, gerekli izinleri verdim ve cihazım açıldı. Tabii ki de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın, Google hesabınızı bilip öyle girmeniz lazım. Burada ekran şifresini biz atladık. Ekran şifresini atlayarak cihazın tekrar açılmasını sağladık. Başka bir şey anlaşılmasın. Şu anda atla diyorum ve cihazım hazır hale geldi. Cihazın tamamen açıldığını göstermek istiyorum. Evet. Kilidi milidi atlıyorum. Telefonum hazırlanıyor. Samsung hesabımı da açmam gerekiyor. Burada oturum açmayı atladım. Tümünü kabul et diyorum. Devam ettim ve cihazım hazır hale geldi. Bitir dedim.
İstemiyorum bunları ya. Ne gereksiz şeyler istiyor benden. İstemiyorum. Hiçbirini istemiyorum ya. Şunları da kuruyor. Evet. Tamamlandı ve bitir dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımızın ekran kilidi sıfırlanmış bir şekilde cihaz açıldı. Tabii ki de içerisindeki tüm bilgileri kaybettik. Ama cihazımız artık sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Evet, bu videoda böyleydi. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.